Sesleri duymamıza yarayan duyu organımız sevgili arkadaşlar. 3 bölümden oluşuyor. Bir dış dünyaya bağlantıyı sağlayan kulak kepçesi. Yani bizim kulak diye gördüğümüz şey aslında dışarıdan kulak kepçesi. Sesleri kulak kepçesinin aslında o şekli de özel. Sesleri gelen ses dalgalarını kulak yoluna doğru arkadaşlar gönderiyor ve toparlıyor sesleri. O biraz daha iyi duymamızı sağlıyor. Gelen ses dalgaları buradan arkadaşlar kulak yolundan ilerleyerek kulak zarına gelir. Şimdi buraya kadar olan bölmeler şöyle kesikli çizgilerle birleştirirsem arkadaşlar dış kulak. Dış kulak. Dış kulakta ne var? 1. Kulak kepçesi. 2. Kulak yolu. 3. Kulak zarı var. Sevgili arkadaşlar. Kulak zarı titreşmeye başlar. Sesi iletir. Burada bir şeye değinmem gerekiyor. Kulak yolu içerisinde arkadaşlar kıllar bulunur. Yapışkan sıvı bulunur. Bu gelen tozları engellemek için, tutmak için bir yöntemdir. Kulağımızı temizlemek için herhangi bir cisim sokmak kulak zarımıza zarar verebilir. Ayrıca biriken kirler içeri doğru ittirdiği için de kulak zarımızı önünü tıkayabilir. Onun için kulağımıza pek bir şey sokmak taraftarında olmamamız lazım arkadaşlar. İkinci bölge arkadaşlar şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle sevgili arkadaşlar. Şu bölge orta kulak. Orta kulak. Orta kulakta ne var arkadaşlar? 1. Çekiç, örs, üzengi kemikleri var. 2. Östaki borusu var. Gelen ses dalgaları çekice benzediği için örs ve üzengi. Üzengi atnalı U harfi gibi bir kemik arkadaşlar. Vücudun en küçük kemikleri kulakta yer alıyor. Bu şekilde ses iletimi devam ediyor. Ses iletimi oval östaki borusu var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Östaki borusu genzimizde açılan bir boru. Yani ağız boşluğumuzda açılan bir boru. Bazen böyle yüksek yerlerden arabayla iniş çıkış yaparken kulağımızda bir basınç hissederiz. Ağzımızı açmamız, büyüklerimiz öyle söyler, ağzınızı aç der. Ağzımızı açtığımızda dış basınçla iç basıncı eşitlemiş oluyoruz. Yani östaki borusunun böyle bir görevi var sevgili arkadaşlar.
Bazen kulakta iltihaplanma oluyor. O iltihaplanan yerde bu östaki borusu. Şurası arkadaşlar. Siyahla taradığım yer östaki borusu. 3 nolu bölge artık bu bakın kemiklerin içinde şu kısım kemikler, şöyle kırmızıyla göstereyim. Şöyle şu kısım kemikler, kafatası artık. Onun içine girdik. Burada ne var sevgili arkadaşlar? Hemen şöyle gösterelim. 3 nolu olay. 3 nolu, yani 3. bölgemiz iç kulak. İç kulakta sevgili arkadaşlar oval pencere 1, salyangoz 2, yarım daire kanalları 3. Oval pencere iç kulaktaki sesi alan bölge, titreşimi salyangoza iletiyor. Salyangozda burası önemli. Duyu sinirleri var. Duyu sinirleri var. Bu duyu sinirleri ses sinyallerini beynimizin algılayabileceği elektriksel sinyallere dönüştürüyor sevgili arkadaşlar. Gözümüzdeki görme sinirleri, duyu sinirleri, ışığı sinirlerin algılayabileceği elektrik sinyallerine dönüştürüyor. Kulakta da bu şekilde. Duyu sinirleri de sesleri beynimize iletiyor. Beynimizde gelen sesler anlamlandırıyor ve ona göre tepki oluşturuyor. Örneğin siz annenizin sesini, babanızın sesini ya da bir öğretmeninizin sesini farklılığı anlayabiliyorsunuz. Ona göre tepkileriniz de değişebiliyor sevgili arkadaşlar. Yarım daire kanalları da bu yarım daire kanalları arkadaşlar yıllardan beri söylenir. Ben de o klişeyi söyleyeceğim. Kulakta yer almasına rağmen duymayla ilgili olmayan bir bölüm. Yarım daire kanalları içerisinde bir sıvı var, taşlar var. O taşlar kafamızın konumuna göre yer değiştiriyor ve vücudumuzun konumunu algılamamızı, yani dengemizi bulmamızı sağlıyor arkadaşlar. Denge ile alakalı bir organ, yarım daire kanalları sevgili arkadaşlar. Kulak bu şekilde. Tekrar şöyle bir hızlıca geçeyim. Kulak 3 bölümden oluşuyor. Dış kulak, dış kulakta kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı var. Ses kulak zarından iletiliyor çekiç kemiğine. Oradan örse, oradan üzengi kemiğine. Burası orta kulak. Ayrıca bir de östaki borusu var. <coughs> Daha sonra oval pencereye ve iç kulağa, salyangoza iletiliyor sevgili arkadaşlar. Burada salyangoz adı verilen bir yapı var sevgili arkadaşlar. Üstte de yarım daire kanalları var mevcut sevgili arkadaşlar. Hemen sorularına bakalım. Kulakta bulunan bazı yapılar numaralandırılmıştır. Hangi numara açıkta kalır? Bakalım. Dış kulak ile orta kulak arasındaki hava basıncı dengelenmesini sağlayan yer östaki borusu arkadaşlar. Yani 5 numaralı yapı östaki borusu. 5. İşitme sinirlerinin bulunduğu yapıdır. İçinde dalız sıvısı bulunur. İşitme sinirleri salyangozun içindeydi arkadaşlar. Yani 4. Burası 5. Salyangozun içindeydi. Yani şurası. Beyincik ile birlikte vücudun dengesini sağlayan yapıdır. Evet arkadaşlar. İki nolu yapı yarım daire kanalları bunu bahsediyor bize, dengeyi sağlayan. O zaman 1 ve 3 açıklanmamış. Burada yok. Geçiyorum. Kulakta ne var? Etkinlik 25. Aşağıdaki tabloda kulakta bulunan bazı yapılar verilmiştir. Evet. Dış kulakta östaki borusu yok. Kulak kepçesi var. Kulak zarı var. Salyangoz yok. Üzengi kemiği yok. Orta kulakta arkadaşlar üzengi kemiği, çekiç kemiği, östaki borusu var. İç kulakta salyangoz var. Dalız var. Dalız salyangoz içindeki sıvı. Ses nerede arkadaşlar? Ses dalgası öncelikle kulak kepçesi sesleri toparlar. Kulak yoluna iletir. Kulak yolu kulak zarını titreştirir. Tabii ki burada her titreşim kulak zarını titreştiremiyor. Yani diğer canlıların algılayabildiği titreşimler var ama bizim kulak zarımızın algılayamadığı titreşimler var sevgili arkadaşlar. Çekiç örs üzengi titreşimi aktarır. Oval pencereye, oval pencere salyangoza, salyangoz içerisinde yine bir sıvı var. Orası da titreşmeye başlar ve uyarı beyne iletilir sevgili arkadaşlar. Beyne arkadaşlar. Burun hem koku alma hem de solunum sistemimizin bir organı sevgili arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım. Burnumuzda ne var? Burnumuzda şu üst tarafta, hatta onu da şöyle mavi kalemle alayım.
Şurada arkadaşlar maviyle çiziyorum. Sarı bölge denilen bir bölge var. Biraz da şöyle kenara kaydıralım. Evet. Sarı bölge denilen bir bölme var. Bu sarı bölgede koku almaçları var. Yani kokuyu hisseden duyu almaçları var. Şimdi koku ne? Soluduğumuz havanın içinde şöyle siyahla göstereyim ben. Şunlar hava molekülleri olsun, hava tanecikleri olsun. Bunlar kokusuz. Bunlar havayı solurken ciğerlere doğru gidiyor arkadaşlar. Ama bunun içerisinde bazen böyle farklı kırmızıyla gösterdiğim kokular olsun. Tabii bu kadar çok değil, çok azdır onların miktarı. Çok az olsa bile o kokuyu hissedebiliriz. Bu kokular, bu tanecikler bu sarı bölgede ki sıvı da çözünür ve koku oluşur. Yani o çözünme miktarına bağlı olarak koku oluşur. Yani bu çözünmeyi şöyle düşünün. Çayın içerisine şekerli çay içiyorsun. İşte hani böyle bir parça şeker attın. Böyle karıştırdın. Çayı bir yudum aldın. Dedin bu şekersiz hali. Hani hissetmedim bile. Sonra bir kaşık şeker attın. İşte o çözünme o. Yani çok az olursa fark edemiyorsun. Onun belli bir miktarı geçmesi lazım. İşte bir kaşık şekerle iç koydun. Dedim bu çay tamam şekerlendi ya da çok az şekerli. Hala bir kaşık daha. Şu an sonra öyle bir 3-4 kaşık şeker koydun. Şekere doydu. Sonra daha az şeker koymaya devam ediyorsun. Artık yani ne kadar şeker koyarsan koy kokuyu yani çayın tadını değiştiremiyorsun. Bu da böyle bir şey. Yani belli bir miktara kadar koku taneciği olması lazım bizim hissetmemiz için. Eğer çok da aşırı olursa bizim o koku hissimiz artmıyor sevgili arkadaşlar. Bunu niye söyledim? Mesela kötü kokulara ya da iyi kokulara bir süre sonra bir alışma oluyor. Yani artık hissetmiyoruz. Mesela bir parfüm ya da deodorant kullandık. O an birkaç dakika boyunca o kokuyu fark ediyoruz. Ama bir saat sonra artık o koku biz fark etmiyoruz. Mesela yeni birinin yanına gittiğimiz zaman o hemen o kokumuzu alır ama biz o kokuyu fark etmiyoruz. Ya da kötü kokuları bir süre sonra miktar fazla bile olsa fark etmeyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Yani bu siyahla gösterdiğim hava taneciklerinin içerisindeki bu kırmızıyla gösterdiğim koku tane molekülleri ne Koku molekülleri sayesinde, koku tanecikleri sayesinde kokuyu alabiliyoruz arkadaşlar. Tabi burun yorgunluğu diye bir şey var. Bir süre sonra kokuyu alamayabiliriz. Mesela köpeklerde bizde çok daha yoğun bir koku duyuları var. Yani siz bir odaya girdiğiniz zaman, hani gözleriniz baktığınız zaman, hani bu odada işte hani dedektif filmlerinde kavga olmuş, işte bu odada şu gelmiş, şu kişinin işte bardağı burada deyip hani onu anlayabiliyorsan, köpek de o odaya girdiği zaman o kişinin kokusunu, işte bilmem kaç saat önce orada olduğunu, nereye gittiğini o koku sayesinde anlayabiliyor sevgili arkadaşlar. Koku bu. Kokuyla tat arasında arkadaşlar da bağlantı var. Yiyeceklerin kokusunu alabildiğimiz sürece tatlarını daha iyi alabiliyoruz. Burnumuz tıkalı olduğu zaman lezzet, tat alma konusunda da eksiklerimiz var. Başka burunda ne var? Burunda kıllar var. Bunu solunum sisteminden biliyoruz. Mukoza var. Yani mukus tabakası var. Kılcal kan damarları var. Sevgili arkadaşlar. Burun sağlığımız için o kıllarımızı dikkat etmeliyiz. Başka işte mukozanı korumamız lazım. Çünkü o tozu ve diğer atık maddeleri filtreleyebiliyor sevgili arkadaşlar. Ha, burada yutağa bağlı. Burun arka tarafta. Şurası yutak. Yutak, yutak. Burası ağız. Yani burada diş, ağız. Yutma sırasında yutak soluk borusuna besin kaçmasını engelliyor. Evet, dil. Dil tat alma duyu organı. Ayrıca besinlerin çiğnenmesinde, yutulmasında ve konuşmaya yardımcı olan bir organ. Arkadaşlar, dil tamamıyla kaslardan oluşan bir organ. Şimdi bizim burada tat almayla ilgili kısımlarını inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Dilin yüzeyinde tat tomurcukları adı verilen duyu almaçları var. Duyu almaçları. Tat adı tat alıyorsa tatları hisseden duyu almaçları var. Şimdi 5 tane tat var. Acı, tatlı, tuzlu, ekşi ve umami. Umami. Yağlı, ekşi, tuzlu da ekşi gibi öyle bir tat arkadaşlar. Umami. Bu da yeni keşfedilmiş bir tat. Bunlar duyu almaçları dilimizin her tarafında bulunur sevgili arkadaşlar. Kokuda olduğu gibi Yediğimiz yiyeceklerdeki bazı tanecikler, örneğin yemek yedik. Ağzı çiğnemeye başlıyoruz. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Kırmızıyla gösterdiğim tanecikler normal işte besin tanecikleri. İçinde su var, işte karbonhidrat var, protein var, yağ var. Ama arada şöyle maviyle göstereyim. Şöyle küçük küçük tat tanecikleri var. Yani domates yediğin zaman hani o domatesin kokusu, o tadı var ya. İşte onu oluşturan o tanecikler şu maviyle gösteriyorum. Bunlar çok daha az olsa yeterli. İşte o tanecikler çözündüğü zaman arkadaşlar şöyle geliyor ve içerideki bazı şeyleri değiştiriyor ve sinyaller beyne kadar gidiyor ve o yediğin şeyin tadının domates olduğunu hissediyorsun. Ya da ne bileyim öyle maydanoz mesela, hani o şey olsun veya kekik, hani o kokusundan tadından onu algılayabiliyorsun. Ya da yağlı bir şey yiyorsun, yani işte bir kızartma yiyorsun. O tadı algılayabiliyorsun ya da tatlı böyle bir hamur işi tatlı yiyorsun arkadaşlar, oluşuyor. Şimdi bunu öyle bir kullanıyorlar ki o tat taneciklerini özel olarak çekip bunu tatlandırıcı olarak, aroma verici olarak besinlerin içerisine koyuyorlar. Sen bir cips yediğin zaman işte diyor ki peynir aroması var. O peynir aromasını koyuyor oraya. Sen sanki peynir yemiş gibi bir tat hissediyorsun ağzında. Aslında işte peynir yok. Sadece aroması var. Ya da ne bileyim işte soğan aroması. Üzerine serpiştiriyor, böyle soğanlı bir tat alıyorsun sen. Ama şimdi soğan yok aslında. Sadece onun aroma ve aroması var sevgili arkadaşlar. Dille ilgili bunları söyleyebiliriz. Dilde de çözünme olması gerekiyor arkadaşlar. Çözünme olayı burunda olduğu gibi olması gerekiyor. Burunla dil çok yakından alakalı sevgili arkadaşlar. Deri arkadaşlar, son duyu organımız deri. Derimiz iki bölümden oluşuyor. Birinci taraf üst deri, ikinci taraf alt deri. Sevgili arkadaşlar, derimizin üstünde üst deri ölmüş deri hücrelerinden meydana gelir. İnce bir katmandır. Dışarıda ilk olarak dış dünya ile bağlantının kurulduğu yerdir. Alt deri ise canlı, yaşayan tabakadır. Alt deride canlı hücreler bulunur. Başka ne var? İşte kıl kökleri var arkadaşlar. İşte kılların oluştuğu, dışarıya doğru çıktığı bölge. Bakın burada biraz yaklaştırayım. Şöyle.
Evet. Kalemimizi de inceltelim oldukça. Arkadaşlar. Şimdi şurada, evet, hemen geriye atıyor bizi. Şöyle siyahla alayım. Şurada arkadaşlar kaslar var mesela kıl kökünde. Küçük küçük kaslar var. Bu kaslar hani böyle bazen tüylerimiz kabarır ya, böyle diken diken olan deriz. O kaslar o tüy kıl köklerini kasılmasını sağlayabiliyor arkadaşlar. Kılcal damarlar var. Damarlar deriyi besleyen ya da buradaki atık maddeleri götüren kan damarları var. Ter bezleri var. Ter bezleri genellikle su ve tuz dışarıya atan ter bezlerimiz var. Sıcak havalarda daha çok terleriz çünkü vücudumuzun daha çok soğumaya ihtiyacı vardır. Ter aslında vücudumuzu soğutan bir dış dünyaya atılan bir salgı sevgili arkadaşlar. Kan damarları var. Onu söyledik. Yağ tabakası var en altta. Bu yağ tabakası biraz daha soğuğa karşı korumak amaçlı aslında. Bazı canlılarda çok kalın olabiliyor, soğuk bölgelerde yaşayan canlılarda. Arkadaşlar burada tam vermemiş ama şöyle göstermeye çalışayım ben. Derimizin içinde şöyle siyahlarla gösteriyorum. Şöyle duyu reseptörleri var derimizin altında. Bunlar sıcaklığı şöyle duyu sinirleri diyelim ona. Duyu sinirleri. Duyu sinirleri var. Bunlar, bu duyu sinirleri basıncı ve sıcaklığı arkadaşlar hissediyor. Basıncı ve sıcaklığı hissediyor. Evet. Basıncı ve sıcaklığı hissediyor arkadaşlar. Ve bunları beyne gönderiyor duyu sinirleri. Yani dokunduğun yer işte sert bir yüzey, yumuşak bir yüzey, sıcak bir yüzey, soğuk bir yüzey diye arkadaşlar beyne iletiyor. Yine acı hissimizi de sağlayan ayrı orada duyu sinirleri de olduğunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen sorularına bakalım. Evet. Duyu organlarını yazın diyor arkadaşlar. Evet, kolay bir soru. Sarı leke. Nerede bulunuyor? Sarı lekede bulunuyor. Burunda sarı bölgede bulunuyor duyu sinirleri. Kulakta salyangozda. Deride alt deride arkadaşlar. Dilde de tat tomurcuklarında duyu sinirleri bulunur.
Çocuklar bunu bilerek anlatmadım. Şöyle ki dilimizde bu artık tam geçerli değil. Dilimizin her bölgesinde her tat algılanabiliyor. Yani bir tatlılar bir yerde algılanıyor, tuzlular bir yerde algılanıyor diye bir şey yok. Ama biz bunu da öğrenmiş olalım. Bu da zamanla değişecek sevgili arkadaşlar. Dilimin uç bölgesinde ben tatlıları, şöyle şurada tatlıları hisleri daha çok algılıyorum gibi. Ama bu dediğim gibi bu değişecek. Arkadaşlar arka bölgede acı tatları. Evet, C bölgesinde tuzlu tatları, şurası tuzlu demiş C bölgesinde. D bölgesinde de ekşi tatları algılıyorum demiş. Yani burada şu anlama geliyor. O zaman ben şuraya ekşi bir şey koyarsam tadını algılamayacak mıyım? Evet, tabii ki yani bir damla böyle bir limon tam oraya damlattığın zaman tadını tabii ki algılarsın. Onun için ya da atıyorum bir tuzlu bir şeyi işte şuraya koyarsam algılayamaz mıyım? Tabii ki algılarsın. Hipotez. Şimdi koku alma ile tat olmasına ilişki vardır. O zaman kokuyu alamazsan tat almakta da sorun yaşarsın. Evet. Bu düzenekte Cengiz'in gözleri kapalı ve burnu açık şekilde yemeği tattırıyor arkadaşlar. Burada demiş. O zaman ikinci deneyde ne yapacak? Cengiz'in yine gözleri kapalı olacak. Bu sefer burnu da kapalı olacak. Ve yine tattıracak. Acaba tadı aynı mı alıyor, alamıyor mu? Siz de bunu deneyebilirsiniz. Bir burnunuzu tıkayarak bir elma yiyin. Yani bir de burnunuz açıkken bir elma yiyin arkadaşlar. Evet. Etkinlik 30. Duyu organlarını tanıyorum. Yukarıdaki verilen modeldeki duyu organlarının sırasıyla isimlerinin kısaca görevlerini yazınız. Evet. Göz görme, kulak duyma, tat alma. Göz görme sinirleriyle görmeyi sağlar. Kulak işitme almaçlarıyla işitmeyi sağlar. Dil tat tomurcukları ile tat almayı sağlar. Burun koku almaçları sayesinde. Burada almaç duyu sinirleri arkadaşlar. Hepsinde sinirler var. Koku almayı sağlar. Deri sinir hücreleriyle uyarıları algılar. Evet. Çocuklar duyu organlarının tedavi yöntemleri, bunları bir söyleyip geçelim. Uzunca bir video oldu artık. Duyu organlarına görülen rahatsızlıklar. Şimdi gözde işte niye gözlük kullanıyoruz? Şimdi gözlük kullanmamızın bazı demek ki gözümüzle ilgili sıkıntılar var. Miyop, hipermetrop, astigmat ve şaşılık gözle ilgili rahatsızlıklar. Miyop yakını net görürken uzağı net göremeyen arkadaşlar. Ve burada aslında biraz bunları bilmiyoruz daha. Kalın kenarlı mercekler kullanılır. Yani gözlüklerde yapısı biraz farklı oluyor. Hipermetroplar ise yakını göremiyor ama uzağı görebiliyorsun. Bunlarda ince kenarlı mercekler kullanıyorsun sevgili arkadaşlar hipermetropta. Astigmat göz kusurunda görüntü bulanıktır. Burada iki mercek de kullanılabilir. Şaşılık da göz kaslarımızda bir koordinasyon problemi var. Bir uzun da olabiliyor, kısa da olabiliyor göz kasları. O zaman bir göz bir tarafa sanki daha farklı bakıyor sevgili arkadaşlar. Şaşılık. Bu da ameliyatla düzeltilebilir. Görme engelliler için ayrıca Braille alfabesi kullanılır. Bir kabartmalı harfler kullanılır. Görme engelliler parmakları sayesinde Braille alfabesini okuyabilir. Arkadaşlar beyinde plastisite diye bir şey var. Yani sanki bu kullandığın tarafın gelişmesi gibi bir şey. Doğuştan görme engelli birinin görmeyle ilgili beyinde oluştuğu bölümler diğer duyu organlarına aktarılabilir. Yani görme engelli olup daha iyi duyabilen, daha iyi dokunabilen bireyler olabilir. Evet, işitme bozuklukları arkadaşlar evet, doğuştan. Yeni doğan bebekler çok kısa sürede işitme testine giriyor arkadaşlar. Eğer doğuştan böyle bir işitme engeli varsa erken yaşta, erken zamanda önlem almak için hastalıklar ya da kazayla oluşabilir. Kulak zarının sertleşmesi, darbeler sonucu kulak zarının yırtılması, kulak kemiğinin yerinden oynaması gibi işitme duyu sinirlerinin zedelenmesi sağırlığa yol açar. Evet, işitme cihazları kullanılabiliyor. Bunlar sesin frekansını ve şiddetini artırarak daha rahat duymamızı sağlıyor. Ve yine işitme engelliler işaret dili yöntemiyle hem kendi aralarında hem de sağlıklı insanlarla iletişim kurabilmektedir. Bu ara bu korona sürecinde maskelerin alt tarafında işitme engellilerin dudak okuma biliyorlar. Okuyabilmeleri için saydam maskeler üretildi. Evet, göz sağlığını korumak için gözler temiz tutulmalı. Arkadaşlar bütün aslında sağlıkla ilgili bilgilerde temel 4-5 şey var. Dengeli ve sağlıklı beslenmek, stresten uzak durmak, sigara, alkolden uzak durmak, temizliğimize özen göstermek sevgili arkadaşlar önemli. Yani başkasına ait eşya kullanmamak temizlikle alakalı. Görme olayıyla ilgili A vitamini içeren besinler önemli. A vitamini görme sinirleriyle bağlantısı var. Aşırı ışıktan, kaynak ışığından, güneşten sakınmalıyız gözümüzü sevgili arkadaşlar. Kulakla ilgili ise evet, diş sağlığına dikkat edilmelidir. Burada çürük dişler orta kulak iltihabına yol açabilir. Evet, gürültülü ortamlarda bulunmak iyi değildir. Uzun süre bu işler çalışmak, kulak koruyucu olması lazım. Evet, burnumuzu temiz tutacağız. Keskin ve yakıcı maddelerden, evet, koklamaktan uzak durmamız lazım. Ciddi zararlar verebilir. Bunları geçiyorum. Evet, C vitamini arkadaşlar içeren besinler. Bol bol su içmeli diyoruz. Dil sağlığı için ağız temiz olmalı, dişler sağlıklı olmalı falan filan. Deri sağlığı da temizliğe dikkat edeceğiz. Güneşli günler, evet güneş çok tehlikeli deri için. Cilde zarar verecek kimyasal maddelerden uzak durulmalıdır. Ve rahatsızlığında doktora gitmeliyiz. Hemen bir tane örnek soru var. Ahmet yakını net görüyor fakat uzağı net göremiyor. Şimdi yakını net görüyor, uzağı göremiyorsa Ahmet miyop tedavisi kalın kenarlı mercek. İçinde de bulanık görüyorsa astigmat, ince ya da kalın kenarlı mercek. Tuğba uzağı net görüyormuş. Miyop, yani pardon hipermetrop, ince kenarlı mercek. Gözleri farklı noktalara bakıyorsa şaşılık ve ameliyat olması gerekiyor. Sevgili arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Duyu organlarını bitirdik. Sistemlerin sağlığı var. Sonra son üniteye geçmiş olacağız. Sağlıcakla.